Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Hepiniz güzel bir hafta olsun. Kova burçları için kapattım. Kova ve yükselen burcu kova olan arkadaşlar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğenirseniz beğen butonuna basarsanız da çok mutlu olurum. Sevgili kovalar, güzel bir hafta olsun umarım. Her şey istediğiniz gibi olsun. Hanenize, şimdi ilk başta onu gördüm. Hanenize gelecek bir haber var. Böyle bir anda böyle haneye konan bir haber. Bu biraz hani böyle sıkıntılı olabilir. Şöyle olabilir. İşte bunu nasıl halledeceğim, bunu ne yapacağım gibi. Yani büyük bir şey olmasa da bu birazcık böyle sıkıntılı gibi olabilir. Ama onun dışında ondan sonra haneye gelecek olan ya para konusunda sıkıntı bu. Öyleyse hemen kısa süre sonra iki ayrı yerden gelecek olan para ya da beklediğiniz haber olabilir. İki ayrı yerden ama bu böyle göz aydını da olabilir. İki göz aydını çıkmış ama bu demin dediğim ya da bu hanedeki biraz böyle içinizi daraltacak olan bir şey bir haber olabilir. Sonradan da bu haberle ilgili daha olumlu şeyler duyabilirsiniz. Evet, burada bir evlilik var. Bakın, siz bekarsanız ya da aile bireylerinden birinin bir evliliği söz konusu. Resmen burada bir kadın görüyorum. Şimdi siz kova kadını olarak bekarsanız evlenebilirsiniz. Ya da işte siz kova kadını ya da kova erkeğisiniz. İşte çocuğunuz vardır, kızınız evlenir, torununuz evlenir. Böyle bir durum var sanki. Burada çok güzel çıkmış ama masalsı bir şey varmış gibi burada. Çok güzel bir evlilik ya da nasıl söyleyeyim, burada bir kısmetli bir evlilik olabilir. Burada ne var sanki biliyor musunuz? Bu kişi kadın ya da erkek biri başka yerde uzakta ya evlenip o onun yanına gidiyor, atıyorum başka şehirde yaşıyor erkek, kız onun yanına gidiyor ya da erkek onun yanına gidiyor, öyle düşünün. Başka ülke bile olabilir ama burada gerçekten çok güzel böyle masalsı bir gelin var ve T harfi de gördüm sanki ve 8. T8 gibi bir şey var. Bu şimdi mesela yeni bir tanışma olur, 8. ayda evlilik olur ya da kısa sürede 8'li bir zamanda olabilir. T harfi, yani ne bileyim Temmuz'da tanışılır, Ağustos'ta evlenir, çarçabuk bu da olabilir. Ama burada ne var biliyor musunuz? Bir de Y harfi çıkmış. Bu kişinin isminde de olabilir. Yine söylüyorum. Burada bir ne var biliyor musunuz? Uzaklık var. Ya henüz tanışılmadı ya da tanışılacak ama dediğim gibi siz ayrı yerdesiniz, o ayrı yerde, böyle bir durum var.
Buradaki kişi kadın, yani gelin olan kişi, yani gelinlik giymiş olan bir tuvalet gibi, gelinlik gibi böyle çok ama çok şık böyle. Bu kişi biraz otorite ya da güç onda olacak bir evlilik ya da ne bileyim maddi gücü daha mı yüksek diye erkeğe göre. Burada sanki güç kadındaymış gibi. Bakın bu kişilik anlamında da olabilir. Daha baskın karakter, otorite karakter de olabilir. Ya da işte onun bulunduğu yere bu erkek gider. Atıyorum X şehrinde yaşıyor. Adam erkek oraya gider. Yani hep genelde kadın gider gibi biliyoruz ya. Bu olabilir. Gerçekten bir evlilik, bir haber var. Siz olmasa da dediğim gibi kuzen, torun, çocuk olabilir bu. Altılı bir zamanda böyle iki kişi hanenize mi geliyor ya da iki kişi böyle bir yer kendileriyle ilgili bir şeyi açıklıyor. İşte biz şu karar aldık, bu karar aldık. Bu başka. Bunlar bir çift olabilir ya da işte ne bileyim yani eş olabilir ya da ne bileyim arkadaşlar bir kadın bir erkek yani böyle. Burada ne var biliyor musun? Bir şey böyle açıklayacaklar insanlara ya da sizin karşınıza geçip ailenizle ilgili bir durum. Belki siz bunu yapacaksınız. Hamilelik durumları olabilir. Bir de sağlıkla ilgili kemiklere dikkat edin. Yani sanki böyle bir kemik, yani böyle bir çıkıntı, bir kemik ya da bir şişlik gibi de olabilir. Böyle bir konu varmış gibi. Böyle ani hareketlerde bulunmayın. Belki böyle bir durumunuz varsa ama bakın hanede hani dedim ya böyle biraz sıkıntılı bir şey yüreğiniz hop edebilir. Biraz şey bir durum ya da işte ne bileyim beklediğiniz bir şeyin istediğiniz gibi sonuçlanmaması ile ilgili sıkıntının aynı hissettiğiniz şey içinizde de var. Büyük bir ihtimalle ya da daha önce sıkıldığınız bir konu yine gündeme gelebilir. Yani daha önce bu konuyla ilgili sorun yaşamıştınız zaten, tekrar gündeme gelebilir. Bu konular var. Bir kopuş var ama bazılarınızda. Yani işte aileden kopuş, evden kopuş, işte ne bileyim işten kopuş. Sanki böyle bir bitirme, bir sonlanma var ama burada sanki bir nedenden olacak bu. Yani öyle planlı bir şey değilmiş gibi. Bakın yine söylüyorum, bir bebek var, bir bebek haberi.
Birinden çok çekiniyor olabilirsiniz. Yani ya da birine karşı çok fazla taviz veriyor olabilirsiniz. Hep alttan alıyor olabilirsiniz. Ama şimdi birazcık müdahale etmeniz şart bakın. Bir takım şeyler olabilir ya da bir takım aksilikler olabilir. Birazcık böyle bir müdahale etmeniz lazım. Mesela atıyorum, örnek veriyorum daha doğrusu. İşte evde sorunlar var, çocuğunuzla ilgili konular var. Siz pek karışmıyorsunuz. Buna karışmanız lazım. Buna müdahale etmeniz lazım. Ya da işte ne bileyim bir adaletsizlik dönüyor ortada. Burada bir müdahale etmek lazım. Bu iş yeri olabilir, aile olabilir. Birazcık böyle sanki yani mesela atıyorum babaysanız baba olarak bir vazifenizi yapın. Ya da anneyseniz anne olarak vazifenizi yapın. Bir patronsanız patron olarak vazifenizi. Hani bir söz sahiplerinden birisisiniz ya, işte mesela çocuk üzerinde, iş yerinde ya da ne olursa olsun. Yani mesela abisinizdir, ablasınızdır, aile içinde kardeşlerinizle ilgili sorun var. Sessiz kalıyor olabilirsiniz. Biraz buna dikkat edin. Yani kovalarda evet hani şeydir kovalar, hani sosyal ve toplumsaldır. Yani dışa dönüktür aslında. Ama böyle bir geleneksel yapısı da vardır ve aslında birazcık böyle mesafelidir de. Yani öyle görünebilir ama mesafelidir de. Yani böyle karışmak isteyebilir ama biraz çekinme de varmış gibi sanki. Birinden mi çekiniyorsunuz? İ harfli birinden güzel bir haber var. Bu hanedeki şey gözlerle ilgili problem var mı? Gözlerinizle ilgili göz ameliyatı, katarak, işte göz ameliyatı, göz, hiç gözümle ilgili sorun yok. Gözle ilgili bir sorunuz başlayabilir. Sanki böyle bir durum varmış gibi. Dikkat edin yani gözlerinizle ilgili bazı konulara. Mikrop kapabilir. Bir de böyle favorileri olan bir erkek var. Böyle bir erkekle, böyle bir erkeğin yoldan gelme ya da yola doğru yönelmesi olabilir. Siz bununla karşılıklı gelebilirsiniz. Y harfi birinden haber alıyorsunuz. Bu gelecek olan hanedeki biraz böyle hafif sıkıntılı gibi dedim ya. Bunu böyle yavaş yavaş dağıtıyorsunuz ama ya da konu neyse yavaş yavaş atlatıyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Yeni tanışmalar da var hayatınızda aslında. Ama birçok kova burcu uzun süredir evlilikleriyle ilgili sorun yaşayanlar bitirebilir de. Yani böyle hiç evlenmez diyen bir kova <laughs> evlenebilir.
Ya da ne bileyim ben bunu idare ediyorum, böyle gidiyor işte evliliğim diyen bir kovada bitirebilir yani. Böyle bir şey var. Keskin sonuçlar olabilir hayatınızda. Bakın burada da çıktı. Y harfi birinden haber alacaksınız. Birazcık sesiniz çıksın. Yani birilerini kollamak, sözünüzün geçtiği yerlerle ilgili ya da işte ne bileyim çünkü siz burada sanki otorite figürüsünüz. Yani bir annesiniz, bir babasınız, bir patronsunuz, bir abi, abla. Yani sizin sözünüzün geçme durumu var ya da siz konuştuğunuz zaman burada sorun olmayacaktır ama sessiz kalıyorsunuz. Birazcık pasif durumdasınız aslında. Dediğim gibi iki güzel para arka arkaya gelecek ya da iki güzel haber daha doğrusu olabilir. Yani hanenize doğru gelecek olan haber var. Yani aydınlanıyorsunuz biliyor musunuz bazı konularda. Ya bu demek ki böyle biri miymiş, bu demek ki bu olay böyle miymiş, bu demek ki şu muymuş. İşte ben hep kullanılmışım ya da böyle bir şeye hesaplaşmaya girebilirsiniz. Yani sizin aslında birazcık kendi kendinizi muhasebeye çekeceğiniz zamanlar. Bir de bazılarınız ne yapmak istiyor biliyor musunuz? Kafanızda olabilir. Kendi işinizi kurmak. Ya ben kendi işimi kurayım. Yani ya da işte çalışayım, kendime kazanayım. İşte niye birine para kazandırayım? İşte benim hak ettiğim para bu değil. Benim hak ettiğim değer bu diye değil diyebilirsiniz. Yani bu şeyde böyle mücadeleye gireceksiniz. Yani kendi işinizi açmak. Belki de teklif alacaksınız. Bu da size böyle bir hop o tarafa geçme kolaylığı sağlayacak hayatınızda. Evet, umarım güzel bir hafta olsun. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.